Evet, Beyazıt Meydanı'nda son durum bu şekil. Bomboş. Meydanı size şöyle bir göstereyim. Çalışmalar tam anlamıyla bitmemiş daha henüz. Meydan düzenlenmesi devam ediyor. Evet, herkese iyi günler diyorum. Beyazıt Meydanı'ndan iyi günler, selamlar, sabahlar. Önceden burası çok canlı ve hareketli bir yerdi. Artık öyle değil. Sol tarafta kütüphanenin önünü komple çevirmişler. Seyyar satıcılar falan çok güzeldi burada önceden. Tabii bayağı bir kargaşa olurdu ama yine de güzeldi. Aa, caminin restorasyonu bitmiş en sonunda yıllar sonra. Çok şaşırtıcı gerçekten. Harika olmuş yani. Güzel. Bayağı güzel olmuş. Evet. Buraya şöyle bir bakalım. Burada çok zamanımız geçti ya. Harika zamanımız geçti buralarda. Artık yerinde yerler esiyor. Gördüğünüz gibi. Burada tespihçiler, ayakkabıcılar, çakı, telefon, aklına ne geliyorsa her şey mevcuttu burada. Evet, buranın sakinlerinden Jack Bey'le görüşüyoruz. Dostum ne yapıyorsun? İyisin inşallah. He? Gözlere bak. Gözleri ne güzel senin öyle. Seni fazla rahatsız etmeyeyim, güneşten sen. Görüşmek üzere. Zaten burayı biliyorsunuz. Sahaflar Çarşısı. Kitapların olduğu yer. Evet, Beyazıt Meydanı'ndan herkese iyi günler diyorum. Vay be. Kimler vardı? Kimler geldi, kimler geçti buraya? Kimler geldi, kimler geçti? Evet. Altın Piston YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Elimden geldiği kadar size burayı göstermeye çalıştım. Zaten geçerken de uğruyordum. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.